Soru dördün A'sı. Türdeş bir kartondan kesilen aynı kalınlıkta üç R ve R yarıçaplı dairesel levhalar birbirine eklenerek şekildeki cisim elde ediliyor. Buna göre cismin kütle merkezi O birden kaç R ötededir? Hemen kütle merkezlerini yazalım. Birinci levhamızın kütle merkezi burasıdır. İkinci levhamızın kütle merkezi burasıdır. Şimdi ağırlıklarını yazmam gerekiyor. Kütlelerini yazmam gerekiyor. Bakınız levha diyor bize. Levhalarda alan hesabı yapacaktık, söylemiştim. Yani ben e, pi çarpı r kareye bakarak e, alanı hakkında oran yapacağım bu iki levhanın. Şöyle diyelim. İşte birinci levhamızın yarıçapı üç R olduğuna göre ben e, pi r kareden üç R'nin karesini alırsam dokuz R kare olur. Burada pi'ye bakmayacağız ortak olduğu için. İkincisi de R'dir yarıçapı. R'nin karesini alırsam bir R kare yapar. Yani şöyle diyebilirim. E, bu ağırlığım G ise bu ağırlığım ne olur? dokuz tane G olur. Bunu dikkat edelim. Diğer sorularda da değişik sorularda karşımıza çıkacak. Örneğin yarıçapı iki R olsaydı bir levhamızın ikinin karesini alacaktım. dört R kare olacaktı. Yani onun da ağırlığına dört G diyecektim. Şimdi yerine yazalım. Birinci levhamızın ağırlığı dokuz G. İkinci levhamızın ağırlığı bir G. Aradaki uzaklığımız da gördüğünüz gibi dört R. E, şimdi ne yapıyorduk? E, pratik bir şekilde çıkmaz burası. E, neden? İşte dokuzda biri toplarsam on olur. Bunu on parçaya bölmekle zorlanırım. O halde ne yapıyorum? Diyorum ki bileşke şurada bir yerdedir ve büyük olan e, ağırlığa, büyük olan kuvvete daha yakındır. Şuna x diyorum. Geri kalan da dört R eksi x oluyor. E, buradan hemen şu noktaya göre tork alıyorum. dokuz çarpı x eşittir bir çarpı dört R eksi x. Buradan x karşı tarafa geçer. on x eşittir dört R. X dediğim dört bölü on R olur. Yani sadeleştirirsem iki bölü beş olur arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Soru dördün B'si. İnce, düzgün, türdeş bir kartondan kesilerek özdeş karelerden oluşturulan şekildeki cismin kütle merkezi neresidir? Burada e, iki ayrı parça olarak düşünebilirim. Mesela ilk olarak şu üç tane kareyi, yani şunu bir dikdörtgen olarak düşünürüm. Daha sonra şu üç tane kareyi, yani bunu bir dikdörtgen olarak düşünür. Kütle merkezini yazarım. Dikdörtgenlerde kütle merkezi köşegenlerin kesiştiği noktadadır. Yani birinci de K'dır. İkinci dikdörtgenimiz için şöyle köşegeni çizersek arkadaşlar, o da P noktası çıkar gördüğünüz gibi. O halde birincinin kütle merkezi buradadır.
İkincinin de kütle merkezi buradadır. E, bunların ağırlıkları eşit olduğu için birinciye G dersem ikinciye de G diyeceğim. Daha sonra da bu ikisinin bileşkesini alacağım. Tam ortada çıkacak. Aradaki bölmemize bakın. iki, iki daha dört birim. Yani tam ortası M olur. Cevabımız da C seçeneği olur. Soru beşin A'sı. Eşit bölmelere ayrılmış bir düzleme. Aynı levhadan kesilmiş, kalınlıkları aynı olan türdeş X Y parçaları şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre X ve Y levhalarından oluşan cismin ağırlık merkezi neresidir? Üçgenin ağırlık merkezini az önce öğrenmiştik. Kenar ortayı çiziyorduk şu şekilde. Kenara bir, köşeye iki olan yerdeydi. Yani K noktasındaydı. Dikdörtgenimizin de köşegenlerin kesişim noktasındaydı. Yani tam ortası olan şu nedir? Şimdi ağırlıklarını yazacağım. Levha dediği için alan hesabı yapmam gerekiyor. Alanlarına bakacağım. Dikdörtgen için yapalım. Ee, uzun kenarı dört, kısa kenarı iki. dört çarpı ikiden alanı sekizdir. O halde şuraya sekiz G derim. Üçgen için alanı yazalım. Taban çarpı yükseklik bölü iki yapacağım. Tabanımız dört, yüksekliğimiz üç bölü iki yapıyorum. Buradan da on iki bölü ikiden altı olur. Yani şuraya da altı G diyorum. Şimdi bundan sonra yapacağım şey yeniden e, bileşke işlemini almak. Bir sadeleşme işlemi yapalım. ikiye bölersem şurası dört G olur. Şurası da üç G olur. Yan tarafa çizelim. Yan tarafa çizelim. üç G, şurası da dört G. Aradaki mesafemiz de üç birim bakınız arkadaşlar. Buna üç diyorum. Şimdi nerededir bileşke? Büyük olana daha yakındır. Şuradadır. Şuraya x dersem şurası üç eksi x olur. Ve ben bu noktaya göre tork alıyorum. Sol tarafın torku üç çarpı üç eksi x. Sağ tarafın torku dört çarpı x. Buradan sonra işlemlerimizi yapalım. üç kere üç dokuz eksi üç x eşittir dört x'e. X karşı tarafa gider. dokuz eşittir yedi x. Buradan x eşittir dokuz bölü yedi olur. dokuz bölü yedi de nedir? Yani birden biraz büyüktür ama ikiden küçük bir sayıdır arkadaşlar. E, x dediğim dikkat edin dörtten olan uzaklığına demiştim ben. Yani sağ taraftan şuradan olan uzaklığımız birden büyük olacak, ikiden küçük olacak. Yani L ile M arasındadır. Cevabımız C seçeneği. Soru beşin B'si. İnce, türdeş bir kartondan kesilerek özdeş karelerden oluşturulan şekildeki cismin kütle merkezi O noktasından kaç santim uzaktadır? Bakın şöyle yapalım. Önce şu yukarıdaki dört tane kareden oluşan şeklimizin kütle merkezi şurasıdır.
Bunun ağırlığına dört G diyelim. Şu iki tane karemizden oluşan şeklin kütle merkezi de burasıdır. Bunun da ağırlığına şu şekilde iki G diyelim. Daha sonra şurayla şurayı birleştireceğim ve bunun, e, nerede olduğunu bulacağım bileşkeyi. Sadeleştirirsem burası bir, şurası iki olur. E, önce aradaki mesafeyi bulalım. Bakın şurayı üç kök iki vermiş. Şurayı da üç kök iki vermiş. E, Pisagor bağıntısı da yapabilirim ya da şunu biliyorum. E, verilen kenarı kök iki ile çarparsam hipotenüsü bulurum aynı olduğu zaman. O halde kök iki ile çarparsam şurası altı olur. E, dolayısıyla şuraya altı, şuraya da altı yazarsam aradaki uzaklık on iki olur. Bunu yan çizmemde hiçbir mahsur yok. Şuraya bir G diyorum. Şuraya iki G diyorum. Aradaki uzaklığımız da on iki. Pratik yöntemle çıkacak bir sorudur bu. bir G, iki G daha üç G yapar. Yani şu arayı üçe böleceğim arkadaşlar. Her biri dört, dört, dört olur. Tork bantını düşünürsem bileşke büyük olana daha yakındı. E, ağırlıklar ikiye bir olduğuna göre bire iki mesafededir. Yani şuradadır. E, bize kütle merkezinin O noktasından kaç santim uzakta olduğunu soruyor. Bakınız bizim bulduğumuz dört santim şuradan olan uzaklıktır. Şurası dört ise buraya iki kalır. E, şuradaki mesafede dikkat ederseniz sekizdir. Yani şurası da sekizdir. O halde O'ya olan uzaklık iki santimdir. Yani cevabımız C seçeneği. Soru altının A'sı. Şekildeki türdeş kare levhanın kütle merkezi O noktasıdır. bir ve iki numaralı parçalar kesilip atıldığında kütle merkezinin yerinin değişmemesi için hangileri çıkarılabilir diyor bize soruyor. Bakın çıkardığım iki parça var, bir ve iki. birin kütle merkezi burası. ikinin kütle merkezi burası. Ben bu ikisini birleştirdiğim zaman ikisinin ortak kütle merkezi burası olur. E, kaç parça çıkardım? İki parça, onu da yazıyorum. E, levhamızın kütle merkezinin değişmemesi için O noktasına göre tam bunun simetriğini almam gerekiyor. Yani O noktasından geçecek şekilde simetriği alırsam tam şurası olur arkadaşlar. Yani iki tane parça çıkaracağım ve çıkardığım bu iki parçanın kütle merkezi burası olacak. Mesela bunlar üç ile altı olabilir, dört ile beş olabilir. Şıklarda bunlar var mı bakıyoruz. üç ile altı seçeneklerde yok. dört ile beş var mı? Evet, dört ile beş var seçeneklerimizde bu olur. Mesela üç ile dört olur mu? Hayır. Bakın üç ile dördün kütle merkezi burasıdır. üç ile beş olmaz. Kütle merkezi burasıdır. Çünkü tam şurayı vermesi gerekiyor. yedi sekiz yine olmadı. üç ve sekizin de kütle merkezi şurada bir yerdedir. Demek ki e, kütle merkezinin değişmemesi için benim çıkardığım parçanın tam kütle merkezine göre simetriğine gidiyorum. İki parça çıkardıysam diğer ikisi de burada oluyor. Evet, cevabımız C seçeneği.
Soru altının B'si. Şekildeki türdeş kare levhanın kütle merkezi O noktasıdır. Taralı bölgeler çift katlı yapıldığında kütle merkezinin yerinin değişmemesi için hangi parçalar çift katlı yapılabilir? Yine bir önceki sorudaki gibi düşünelim. Birinci parçamız bu. İkinci parçamız bu. Bu iki parçamızın ortak kütle merkezi burası. İki parça olduğu için buna yazıyorum. Çıkarmak ya da eklemek fark etmez. O noktasına göre, çünkü kütle merkezimiz orasıydı. Tam bunun simetriğine gideceğim. Yani şu mesafe kadar karşı tarafa gidersem kütle merkezi şurası olması gerekiyor. Ee, eklediğim ya da çıkardığım iki parçanın. Şimdi buradan bir bir ile üçün olabildiğini görüyorum ben. Bakın bir ile üçün ortak kütle merkezi burasıdır. Buna göre cevabımız B seçeneği olur. Soru yedi. Her bir parçanın ağırlığı G olan kare levha şeklindeki gibi dengededir. Kare levha şekildeki gibi dengededir. Levhadaki taralı parçalar iki katlı yapıldığında şekildeki gibi dengenin bozulmaması için hangi parçalarda iki katlı yapılmalıdır? Bakın bu soru bir önceki sorudan farklı. Bir önceki soruda kütle merkezinin yeri değişmesin diye soruyordu. Burada ise denge bozulmasın diyor. Denge bozulmasın denildiğinde bakınız zaten bir iple asmış. Ben bu ipe göre tork alacağım arkadaşlar. Sol tarafın torkunu sağ tarafta dengeleyeceğim. Şimdi şu iki parçamıza bakın. Şu iki parçamızın kütle merkezi burasıdır. Ben bu ikisinin ağırlığına G diyeyim. Geriye tek bir parçam kaldı. Bunun da ağırlığına G diyeyim. E, şu aradaki uzaklıklarımızı da ikişer birim alalım. Şimdi sol tarafın torkunu yazalım. Şu ipe göre. iki G çarpı bu iki G'nin ipe olan uzaklığı üç birimdir artı. bir G'nin ipe olan uzaklığı bir birimdir. G çarpı bir. E, eşittir diyorum. iki kere üç altı. Bir daha yedi G yaptı. Şimdi sağ tarafta yaptığımız işlemlerin torku da yedi G'yi vermeli bize. Hemen seçenekleri deneyelim. A seçeneği bir, üç, beş diyor bize. bir, üç, beş şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada üç parça ağırlık var. üç G. Hemen üç G çarpı uzaklığına bir diyorum. Bakınız bu yedi G olmadı. Bu olmaz. Bunu silelim. B seçeneğine bakalım. iki, dört, altı diyor. iki, dört, altı. Bu üçünün hemen çiziyorum şu şekilde. Kütle merkezi zaten ortadadır. Ağırlığı üç G, ipe olan uzaklığı iki, bir daha üç birim. Bu da dokuz G yaptı arkadaşlar. E bu da büyük geldi. Bu da olmaz. Çünkü yedi olması gerekiyordu. C'ye bakalım. bir, iki ve sekiz. bir ile ikinin kütle merkezi buradadır. sekiz de buradadır. bir ile ikinin çiziyorum. Şuraya iki G yazıyorum.
sekiz numarada burada, onu da buraya yazdım. Şimdi tork alalım. iki G çarpı ipe olan uzaklığı iki artı bir G çarpı ipe olan uzaklığı üçtür. iki kere iki dört, üç daha yedi G yapar. O halde bu oldu. Buna göre cevabımız arkadaşlar C seçeneği olur. Soru sekiz. Türdeş kare levhanın boyalı parçası çıkarıldıktan sonra şekildeki gibi ekleniyor. Noktalar eşit aralıklı olduğuna göre levhanın ağırlık merkezi nerede bulunur? Şu parça çıkarılmış, artık bu parçamız yok. Diğer tarafa eklenmiş. Bu tür sorularda simetri e, yaparak, yani simetriler oluşturarak basit yoldan sonuca ulaşmamız gerekiyor. Mesela şu kareyi şöyle ikiye bölersem bakınız. Şimdi şuradaki parçayla şuradaki parça tam simetrik oldu. Bu ikisinin kütle merkezi tam K noktasındadır. Hemen şuraya bir nokta koyalım ve iki yazalım. İki tane küçük üçgenimiz var. Şu iki üçgeni kullandık. Aynı şekilde şu iki üçgenimiz var bakınız. Bu ikisinin de e, simetrisi tam şuradadır. Kütle merkezi tam buradadır. Oraya da bir nokta koyuyorum ve iki diyorum. Şununla şu da gitti. Şimdi kaldı iki tane büyük karemiz. Şununla şu. Bu ikisi de simetriktir. Bunların da ortak kütle merkezi yine O noktasıdır. E, fakat burada e, şu şekilde düşündüğüm zaman dört tane küçük üçgen var. Yani artı dört diyorum buraya. O halde şu an e, ne var elimde? Bakınız yatay çizmemde bir sıkıntı yok. Bir tarafta iki, bir tarafta altı olan e, iki tane kuvvetim var. Aradaki uzaklıkta bakınız dört birim. Ne yapalım? Pratik yapalım. Sadeleştirelim. Şurası bir, şurası üç olsun. E, dört parçaya bölelim şu şekilde. Büyük olana daha yakındı. Yani şuradaydı. O halde bakınız e, büyük olan yani şuradaki e, O noktasından bir birim uzaklıkta, yani N noktasında olur levhanın kütle merkezi. Buna göre cevabımız E seçeneği olur.